Biraz sonra Hazreti Hamza, Resulullah'ın amcası ve süt kardeşi Hazreti Hamza geri geliyordu. Ava gitmişti, avdan dönüyordu. Resulullah'ı emziren Süveybe, o Hazreti Hamza'yı da emzirmişti. Hazreti Hamza ile Resulullah'ın süt annesiydi Süveybe. Hazreti Hamza güzel kılıç kullanırdı. Güçlü bir pehlivan, atılgan bir gençti. Avculuğu da çok severdi. Dönüyordu Mekke'ye. Terkisine almış olduğu avlarla dönüyordu da. Bir cariye, Abdullah bin Cud'an'ın cariyelerinden birisi, mütevazi Resulullah'ın demin uğramış olduğu hakaretleri duymuştu da, mahzun olmuştu da. Mekke'ye gelen Hazreti Hamza'nın önünü kesmişti. Diyordu ki Hamza, sen biliyor musun ne oldu bugün? Ya Ebu Ammara, biliyor musun ne oldu? Ne oldu diyordu. Sen kardeşinin oğlu Muhammed'in Ebu Cehil'den ne büyük eziyetler çektiğini biliyor musun? Hazreti Hamza diyordu ki ne oldu ki? Ne olmadı ki diyordu. Ona küfretti. Ona eziyet etti de sonra bırakıp gitti. Hazreti Hamza dönüyordu. Peki benim süt kardeşim bir şey demedi mi? Hayır diyordu. O sadece sabretti. Sadece sükut etti diyordu. Hamza, Hazreti Hamza atından iniyordu. Evine gitmeden atını durduruyordu. Ebu Cehil dostlarla beraber dostlarının arasında kahkahalar atıyordu. Kendini kaybetmişçesine.
Ve Hazreti Hamza daha önceleri Kabe'ye gelince tavafta bulunurdu. O bu sefer öyle yapmıyordu. Sanki birini arıyordu. Nitekim yürürken gözleriyle birini arıyordu. Dostların arasında kahkahayla gülen birini arıyordu. Ebu'l Hakem bin Hişam'ı arıyordu. Sonra Hazreti Hamza ona doğru yürüdü, elinde yayı vardı Hamza'nın. Etraftakiler henüz ne olduğunu anlamadan Hazreti Hamza yayını kaldırdı. Ebu Cehil'in suratına öyle bir indirdi ki bir anda Ebu Cehil'in bütün yüzü kan doldu. Ebu Cehil ne oluyor diyor dediği zaman, ne oldu sana Hamza, ne bu hal dediği zaman dönüyordu, diyordu ki sen kardeşimin oğlunu yalnız mı zannettin? Sen Muhammed'i yalnız mı zannettin? Sen ona küfretmişsin de o kendine yakışanı yapmış, sana bakmamış bile, tenezzül bile etmemiş. Derken o anda Ebu Cehil'in etrafındaki birileri ellerini kılıçlarına atacaklardı. Hazreti Hamza'nın etrafında kılıçlarına ellerini attıklarında Hazreti Hamza da elini kılıcına atacaktı. Bunu gördüğü anda Ebu Cehil, aslında çok zeki bir insan olan Ebu Cehil, işin vehametini anlayacaktı. Etrafındakilerine dönecekti, diyecekti ki, "Da'uni anhu", onu bırakınız, Hamza'dan çekin ellerinizi. Biliyordu ki orada dökülecek bir kan Hazreti Resulullah'ı kat kat güçlendirecekti. Bunun farkındaydı Ebu Cehil. Sakın diyordu, Hamza'nın etrafından çekilin. O hak sahibidir. Ben onun kardeşine hakikaten zulüm ettim, haksızlık ettim. Hamza hak sorma hakkına sahip diyordu. Etrafındakilerine çekilin, Hamza'ya dokunmayın diyecektir. Geri çekileceklerdi. Hazreti Hamza o an ellerini kılıcından çekecekti. Selam o güne, selam o güne. O gün unutmayacaktır Kabe Hamza'yı. O gün o yay Hamza'yı unutmayacaktı. Belki yere dökülen kan damlaları Nebi Aleyhisselatü Vesselam adına hesap sorulan ilk damlalardı da Allah şahittir ki ilk darbe oralardan gelmeyecekti. İlk darbe zalimlerden Resulullah'a gelecekti. Hep öyleydi. Rahmetten yana olanlar zulmedildiklerinde ancak kendilerini savunmuşlardı. Selam o güne. Selam o günkü o büyük zata, salat ve selam Nebiler Nebisine olsun.
Ve mekanların birleştiği o anda Hazreti Hamza bakacaktır. Ma narake ya Hamzetu illa kad sabat. Hamza sen şaşırmışsın, yoldan çıkmışsın diyenlere karşı şöyle diyecekti Hazreti Hamza: vallahi ben Muhammed'in yolundayım bundan sonra. İsteyen gücü yeten varsa beni bu yoldan çevirsin diyordu. Sadıksanız ellerinizi kılıçlarınızı atıverin, önüme geçin diyecekti. Diyecekti de Ebu Cehil'in sesi duyulacaktır. Da'u Ebu Ammara. Ebu Ammara'dan vazgeçiniz. Vallahi o hak sahibidir. O hakkını arıyordu. Çekileceklerdi geri. Selam Ebu Ammara'ya. Ve Hazreti Hamza sonra dönecektir. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ı arayacaktı. Resulullah'ın yanına gidiyordum. Diyordu ki kardeşim
Abduhu ve Resuluhu. Allah.